İnsanların eldeki verileri analiz etmeden önce psikolojilerinin sağlam olması gerekiyor. Hayata olumlu bakmaktan başka çaremiz olmadığını algılayabilmemiz gerekiyor. Eğer olumsuz bir şekilde hayata bak- bakıyorsak zaten işler bir yerden sonra olumsuzlaşacak. Bir de mükemmelliyetçi duygular varsa, hani istediğim gibi olmadığı zaman ortalığı birbirine katarım modu varsa, e, o zaten başlı başına bir problem, başlı başına bir sorun açıkçası. İnsanlar acılar yaşıyorlar ve e, yaşadıkları acıların çok yoğun olduğunu düşünüyorlar, çok yoğun olduğunu söylüyorlar ve gerçekten de haklılar. İnsanlar yaşadıkları acıları bilirler, yaşadıkları travmaları, çaresizlik duygularını bilirler. Ve bu duygular insanları e, hani o elinin kolunun bağlı olma durumuna travma diyorduk ya, insanlara travmalar yaşatıyorlar. Tabii akıllı insanlar bu travmalardan nasıl çıkılması gerektiğinin yollarını ararlar ve bulurlar. Ee, çaresizlik duygularından kurtulmanın yollarını ararlar, bulurlar aklı başında insanlar. Ama bazıları e, zayıf düşer böyle evrelerde, ne yapacağını bilmez. Ve bu zayıf düşmeleri onlara aslında bir şey öğretiyordur. Konuşurken hepimizin hayatlarında sancılar var, problemler var, acılar var, mutluluklar var, umutlar var, heyecanlar var. Ve bütün bunların hepsini topladığımızda aslında insan denilen şey ortaya çıkıyor. Çok değerli, lezzetli bir şey bu. İnsanı anlamlı kılan öyküleridir. Öykünüzle barışmanız gerekiyor. Bütün sihirli hikayelerin, bütün güzel hikayelerin aslında kilit noktası öyküsüyle barışmış bir insan. Öyküsüyle barışmış bir ruh. Tabii bunların hepsini hesaba kattığımızda bana soruyorlar, yani acılar kolay değil, nasıl acılardan kurtuluruz falan. <laughs> Yani e, insanlar acıları, hani o bilinçaltındaki şeyleri, o bilinç, o background'daki veya iceberg'in alt tarafındaki noktayı silmek istiyorlar. Bazı böyle hani bilinçaltınızı temizliyoruz diyen şaklaban model. E, bilinçaltını sildiğini falan iddia ediyor. Hani sanki bilinçaltı bir bilgisayar programı, hani formatı bastıktan sonra sıfırlanacak gibi bir şey. Ama bilinçaltımız çok değerlidir. Yaşadığımız acılar çok değerlidir. Bize çok değerli bilgiler öğretir. Bize mesajlar verir ve hatta bu acılar, bu travmalar anne şefkati derinliğindedir aslında. Bakmasını bilen göz için. Oldukça değerli, zengin bilgiler verirler. E, hayatta yolumuzu bulmak için bize çok önemli sırlar verirler ve bu sırları hani insani anlamıyla düşündüğümüz zaman aslında herhangi bir okulda öğrenemeyeceğimiz, aslında herhangi bir bilgenin dizinin dibinde öğrenemeyeceğimiz önemli bilgilerdir bunlar.
Ve bu bilgileri sağlıklı kanalize edebilmek için işlememiz gerekir. Bu işlemede insanın kendisiyle barışıklığıyla sağlanabilecek bir şey. Hani anlatmışımdır. Ee, İngilizce'de knowledge diye bir e, kelime var. Hani knowledge diye ikinci ek olarak e, söylenir. Know bilgi, yani know bilgidir. E, ledge hani işlenmiş bilgi yapar onu. Kullanılmaya müsait bilgi yapar. Konsantre bilgi, anlamlı bilgi, derin bilgi, işe yarayan bilgiye çevirir. Yaşadığımız olayları, yaşadığımız tecrübelerin bize verdiği bilgi birikimini sağlıklı işleyip hayatın içerisinde kullanabiliyor olmamız, işimize yarayacak şekilde değerli kılıyor olmamız gerekiyor. Yani bilgiyi değerlendirebiliyor olmamız gerekiyor. Yani e, her insanın kompleksi vardır, her insanın umutları vardır, her insanın acıları vardır. Şimdi bu bilgi salt bir bilgidir. Ama bunu bilerek insanlara yaklaştığın zaman sen anlamlı bir insan oluyorsun. Sen e, işlenmiş bir insan oluyorsun. Yani cevher barındırıyorsun gibi bir anlamı var. Nehirler çok güzeldir. Yani biz çocukken giderdik nehirlere arkadaşlarla. Ve e, aslında yapmaktan zevk aldığımız bir şey vardı. Tuzu nehire serptiğimiz zaman o nehirin o akıntısında o tuz parıl parıl parlardı. Ve çok hoşumuza giderdi bu. E, ve oyun oynardık böyle nehire tuz serpmeyle ilgili. Tuz bildiğiniz gibi e, oranından fazlası acılaşır, acıdır. E, belli bir miktardan fazlası acı hissettirir. E, denize gittiğin zaman deniz suyunu içemezsin, yakar. Tuz e, miktarından fazlası, oranından fazlası acıdır. Acı gelir insan e, diline, insanın e, genzine, insanın benzine. Dolayısıyla e, şimdi acılarımızın bir avuç tuz olduğunu fark edersek ve bu bir avuç tuzu ufak bir tasın içerisine veya bir bardağın içerisine doldurursak ve onun üstüne su eklersek biz onu içemeyiz. Zehir gibi olur. Ama acılarımız nehire serpildiği zaman nehir gibi geniş bir akıntıya, nehir gibi bir anlama, nehir gibi bir derinliğe, nehir gibi bir güzelliğin içerisine o tuz serpildiği zaman e, nehirin içinde o acılar parlar ve nehirin büyüleyiciliğini arttırır. Şimdi bana soruyorlar, diyorlar ki çok ağır acılar yaşıyoruz, çok kötü acılar yaşıyoruz. Yani bu acılardan nasıl kurtulacağız? Herkes böyle hap bilgi seviyor. E, oysa hap bilgi değildir hayat. Hayat üretebildiğin şeydir. Üretebildiğin kadar hayatta varsındır. Üretebildiğin kadar hayatta değerlisindir, anlamlısındır. Dolayısıyla e, bardak kadar ruhun varsa yaşadığın acıların altından kalkamazsın yani.
Ruhun nehir gibi geniş olması gerekiyor. Kendini geniş tutman gerekiyor. Acılarımız bir bardak suyun içindeki bir avuç tuzsa zaten o acılarla başa çıkmak, o acıları hazmetmek, o acıları yutmak mümkün değildir. Zaten e, yutamayanlar da bağırsaklarında sorunlar yaşıyor, mide sorunları yaşıyor, vücutta konversiyonel veya işte e, somatoform bozukluklar yaşıyor. E, ama ruhun nehir gibi ise, yatağında çağlayan bir nehir gibi ise, dağdan kaynağı sağlıklı bir dağdan, erdemli bir dağdan, yüce ulu bir dağdan kaynak geliyorsa o nehrin, e, o acılar o nehrin içinde parıldayan tuzlar gibidir. Böyle parıl parıl parlar, büyüleyici gösterir o akan nehri, masal gibi gösterir. Bilgelik nirvanasına ulaştığımız için falan filan değil, bu işin matematiği bu. Yoksa yani acılarımızın altında ezildiğimiz zamanlar da olacak. Ondan da bir şey öğreneceğiz. Acılarımızın o zehirli kıvamını, o böyle hani oksitli halini yuttuğumuz, yutamadığımız, kustuğumuz zamanlar da olacak. Ama en nihayetinde nehir gibi olmayı, nehir gibi geniş olmayı zihnimizde, ruhumuzda barındırabilecek enerjiyi, motivasyonu sağlayabildiğimiz zaman aslında yaşadığımız acılar ışıl ışıl parlayacak. Yani beynimizdeki o bilinçaltımızdaki kötü hatıraları silmeye gerek yok. Onlar çok değerli bilgiler veriyor. Onlar çok değerli anlatılarda bulunuyor, dersler veriyor bize. O yüzden sevgili dostlar, acılar kötü değildir. Acıları kutsamıyorum ama acılardan da o kadar korkmayın. Acılardan da o kadar nefret etmeyin. Onların da hakkını vere vere yaşamamız gerekiyor. Nasıl mutlulukların hakkını vere vere yaşıyoruz, acıların da hakkını vermemiz gerekiyor. Ama bunu yaparken yoğun melankoliler içerisinde değil. Yoğun sancılar, yoğun kaygılar içerisinde değil. İnsanca. Herkes tavuk yiyor. Kimisi bunu döner halinde yiyor, kimisi bunu kızartma halinde yiyor, kimisi bunu fırın halinde yiyor, kimisi bunu haşlama halinde yiyor. Senin kaliten bunu ne derece estetik yediğinle alakalıdır. Kedi de tavuk yer, insan da tavuk yer. Ama hani yiyiş şekli farklıdır. Şekildir, yöntemdir ve izahattır seni kalite ve anlamlı ve özel kılan. O yüzden sevgili dostlar, hani acılarımızla yüzleşirken hani e, şiirde o e, Eğer isimli şiirde kazancını bir yığın haline getirip ve bu kazancının, bu yığının bir gün başına yıkıldığını görür ve eğilip yıkık dökük aletlerle bunları tamir edebilirsen ve bunları bir yazı tura oyununda riske edebilecek kadar cesur olursan ve kaybedersen, kaybedip tekrar başlamaya cesaret edebilirsen ve kaybın hakkında hiç kimseye bir kerecik olsun bir şey söylemezsen sen olursun diyor. Sen artık yeryüzü altıyla üstüyle senindir diyor. Rudyard Kipling'in o, o Eğer isimli hani e, bilgelik kitabının ön sözü olan şiiri.
Dolayısıyla hani şunu çok net bilmemiz gerekiyor. Sancılarımızı anlatırken bir roman kıvamı, hani böyle bir meyhane ortamında güzel gidiyor. Demlenirken falan böyle acılar tatlı anlatılıyor ama hayatımızın içerisinde acıları erdemli bir şekilde yaşayabilmek, insanlığımızı yitirmeden. Kimisi acı yaşıyor, hırs yumağı oluyor, kafayı yiyor. Kimisi acılarıyla başa çıkamıyor, depresyonlara giriyor. Kimisi acılarıyla e, zevk alıyor, bundan kazanımları var. Sürekli şikayet ediyor ama durumunu, konumunu değiştirmiyor. Ve bir ateş çemberinin içerisinde kalıyor. Göze alabiliyor olmamız gerek, gerekiyor hayatı. Hani şairin dediği gibi yaşamak ciddi mesele, ciddiye alacaksın hayatı. Dolayısıyla hani sevgili dostlar, acılarımızdan çok fazla çekinmemek gerekiyor. Korkularımızdan çok fazla çekinmemek gerekiyor. Korkular değerli ama korkuların kölesi olursak korkular bize e, emir verir artık. Yöntemler, izahatlar için emir verir. Biz kendimizde olacağız. Kaygılarımızı dinleyeceğiz, umutlarımızı dinleyeceğiz, mutluluklarımızı dinleyeceğiz. Korkunun kölesi olduğun zaman evet korkularınla başa çıkamazsın. Ama kendinin farkına vardığın zaman, iradeni kuvvetlendirdiğin zaman, hayattaki en değerli şeyin kendin olduğunu fark ettiğin zaman, yani hani şarkıda dediği gibi arifler keşfeder yaroy yaroy diye, ariflerin keşfettiği şey aslında kendileridir. Kendini keşfedeceksin. Kendini tanıyacaksın ki bu hayatın içerisinde ne yapmak istediğini, ne anlam barındırdığını bulabilesin. O yüzden deriz seyahate çık, bir kendini bul. Öykünle barış. Öykünüzle barışmadan mutlu bir hayat çok söz konusu durmuyor. Kendi öykünüzle uzlaşmadan, kendinizle e, sevgili olmadan, yar olmadan kendinize bir uzlaşma, bir mutluluk çok mümkün görünmüyor. O yüzden sevgili dostlar, hani hayatı anlamlı kılabilmek için kendinizi anlamlı kılmanız gerekiyor. Şimdi nehir olmak gerekiyor diyoruz da, yani işte hani bu, bu nehir nasıl olunur? İşte bunu e, siz kendi öykünüzde anlamlı bir modelde bulabilmeniz gerekiyor. Hani belki sır dedikleri şey biraz da odur. Kendi epik destanını yazma hali, kendi epik öykünü yazabilme hali. Dolayısıyla sevgili dostlar, öykümüzde kesin bir barışıklığa ihtiyacımız var. Hani akşam yatağımıza yattığımızda, gözlerimizi tavana çaktığımızda ve katı bir inançla bugünü de güzel yaşadım diyebiliyorsak hayat o şekilde anlamlı hale geliyor. Yarınımı nasıl güzelleştiririm dediğimiz zaman hayat anlamlı hale geliyor. Birileriyle didişerek, birileriyle boğuşarak, birilerinin fırtınalarında savrularak mutlu bir hayat gelmiyor.
Özgürlük dediğin şey göze alabilmektir. Özgürlük dediğin şey kaybetmeyi kabullenebilmektir. Dolayısıyla özgür ruhlara ihtiyacımız var. Mutlu hayatlar yaşayabilmek için, erdemli hayatlar yaşayabilmek için. Esir olmuş bir ruh her türlü hataya müsaittir. Esaret barındıran bir ruh her türlü haksızlığa, her, her türlü zulme namzettir. Ya kendisi yapar ya uğrar. Esaret her türlü elini kolunu bağlı bırakır. O yüzden sevgili dostlar, mutluluğumuz için hak iddia edeceğiz. Yani hani incir çekirdeğini doldurmayan mevzular yüzünden insanlar birbirine böyle hak iddia ediyor ya, mutluluğunuz için hak iddia etmeniz gerekiyor. Yani işte kapının önündeki e, e, uzlaşmaz e, objeler için değil. E, sokakta giderken neden yüzüme bakmadı, neden beni sevmedi, neden beni yarı yolda bıraktı, neden, bunları boş verip ya ben bu hayatta nasıl mutlu olabilirim? Ben bu hayatı nasıl anlamlı hale getirebilirim diye sorunun gücünü kullanmanız gerekiyor. Sorunun kabiliyetini, sorunun sanatını kullanabilmeniz gerekiyor. Bunu sağladığınız zaman hayatta kendinizi bulabiliyorsunuz. Bunu sağladığınız zaman hayatta anlamlı bir birey oluyorsunuz. Hani e, geçen e, söylemiştim. Sokakta yürüyen hayvan seni tanıyacak yani. Sokakta yürüyen deli seni tanıyacak. Sokakta yürüyen sevgililer seni tanıyacak. Yani sokaktaki güzel yüzler seni tanıyacak. Dolayısıyla anlamlı olmanız gerekiyor. Yani içinizdeki o boşluk duyguları, yetersizlik duyguları, cehaletler, kinler, öfkeler aslında sizin mutsuz bir hayat yaşamanıza sebep olur. Hayatı anlamlı kılabilmek için bilgiye ihtiyacımız var, kültüre ihtiyacımız var, kat'i bir inanca ihtiyacımız var ve bütün bunların ötesinde iyi niyete ihtiyacımız var. İyi niyetli bir tavırla hayata baktığınız zaman e, evet, birileri bunu suistimal etmeye kalkabilecek, birileri bundan faydalanmak isteyecek ama her ne olursa olsun hayatı anlamlı hale getirebilmek için kendinizi çok sevmeniz gerekiyor. Hatalarımdan bir ders öğrenmişimdir, korkularımdan bir ders almışımdır, yanlışlarımdan doğruyu bulmayı öğrenmişimdir diyebilmemiz gerekiyor. O yüzden hani hayatın bu şekilde anlamlı, hayatın bu şekilde değerli olacağına inanıyoruz. Ee, hayatı anlamlı kılmak için kendimi seviyorum de. Bu bir yalan değil. İnsan kendisini severek doğar çünkü. Kendimizi sevmeyi unutturan hayattır çoğu zaman. Kendimizi sevmeyi unutturan hayatta karşılaştığımız zorluklardır. Çuvallamalarımızdır, mağlubiyetlerimizdir. Ve bu çuvallamalar, bu mağlubiyetler aslında anne şefkati gibi bize çok değerli bir sıcaklık, çok değerli bir güven, çok değerli bir anlam verir. Yeter ki bakmayı bilmek gerekiyor.
Her zaman diyoruz, ortada bir sorun varsa ve inatla çözülmüyorsa sorun kesinlikle bakış açımızdadır. Bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman anlamı, sorunun çözümünü ve sorunun kendisini görebiliriz. Eğer kendimizi biliyorsak, insanlığımızı biliyorsak, merhametimizi biliyorsak aslında kendimizi bulabiliyoruz. Aslında hayatın anlamını fark edebiliyoruz. O yüzden güzelleştirmemiz gerekiyor, anlamlı hale getirmemiz gerekiyor. Hayatı değerli hale getirmemiz gerekiyor.